Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Roblox'a yeni gelmiş olan saçın mobil versiyonunu göstereceğim arkadaşlar. Yani telefonlarınızdan ve tabletlerinizden nasıl alabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Roblox'umuzun ana sayfasına geliyoruz. Buradan ortada görmüş olduğunuz karakterimize tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Shop'a tıklıyoruz. Ve buradan Price'e tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 1000 ve 0 yazmakta arkadaşlar. Bu göstergeyi 0'a çekiyoruz. Free yazdıktan sonra Apply'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ve Apply'ye tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir sayfa geliyor görmüş olduğunuz gibi. Burada görmüş olduğunuz eşyaların hepsi arkadaşlar bedava. Sizler de envanterinize ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Aşağı doğru ilerliyorum. Yeni gelmiş olan saç görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada. Hem kızlar için kullanılabilir bu, hem de erkekler için kullanılabilir arkadaşlar. Büyük resminde şöyle. Görmüş olduğunuz gibi diğer eşyaları da ben envanterime ekledim. Dediğim gibi sizler de gösterdiğim sayfaya gelerek bedava eşyaları envanterinize ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni gelen saç da bu şekilde görükmekte. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun daha sonuna geldik. Böyle bedava eşya videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki Roblox bedava eşya videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.